İstanbul denetim dışı e, büyüyen bir kent. İstanbul'a sürekli olarak her yıl bir Zonguldak kadar kent ekleniyor. Bunların bir kısmı yasal, çoğu da yasa dışı. İstanbul'daki yapıların yüzde yetmişi, İstanbul'daki yapıların yüzde yetmişinin oturma izni yok. Yani iskansız yapılar. Şimdi oturma izni olmayan yapıların durumunu bilmiyoruz biz.
Bunu yerel yönetimlerin yapması gerekiyor değil mi?
Dolayısıyla dolayısıyla e, televizyonlara çıkıp da en az iki yüz bin tane ev yıkılır demenin hiçbir bilimsel tabanı yok.
Hı hı.
Bunu e, Farsça'da hissel kalbel vuku denir. Yani içime öyle doğdu. Bunların hiçbir bilimsel tabanı yok. Şimdi matematik, biyoloji, fizik, kimya bunlar gerçek bilimler. Ama deprem bilimi bir gerçek bilim değil. Çünkü içinde bir, bir sürü bilinmez özelliklere sanki bilinir gibi bakarak bir kestirme yapmaya çalışıyorsun. Şimdi dolayısıyla deprem biliminin tutar, tutarlılığı çok düşüktür. Deprem biliminin tutarlılığı bunu inceleyen kişinin deneyimine bağlıdır. Kazanmış olduğu deneyim ve bilgiye bağlıdır. Bunu da öngörünün tutarlılığı deniyor.